Balkanlar dediğimiz coğrafya işte yaklaşık 400 sene Osmanlı hakimiyeti altında kalan coğrafyaydı. Bugünkü Bulgaristan ve eski Yugoslavya sınırları içerisinde kalan bölge, Arnavutluk, Romanya, hatta Macaristan, Polonya, buraların hepsi eski Osmanlı coğrafyasıydı. Osmanlı toprağıydı ve Osmanlı buralardan çekilmek zorunda kaldıktan sonra bunlar bir süreliğine bağımsız oldular. Ama ilerleyen süreçte genel itibarıyla bu milletler Rus hakimiyeti altına girdiler. Özellikle de İkinci Dünya Savaşı sonrasında bu Balkan coğrafyasında Rus etkisinin ön plana çıktığını, Balkan devletlerinin daha çok Doğu bloku ülkeleri içerisinde yer aldıklarını görmekteyiz. Rusya dağılınca Rusya'nın öncülüğünde kurulan Varşova Paktı da dağıldı. Askeri güç ortadan çıktı. Yugoslavya dağıldı. Ancak Yugoslavya'nın sınırları içerisinde gerek Boşnak Müslümanlar vardı, gerekse de bu çok uluslu Yugoslavya içerisinde Türk kökenli olanlar, Türk olmasa bile Türkçe konuşan Müslüman topluluklar vardı ve Türkiye bütün Balkan devletlerinde bu devletlerin sınırları içerisinde kalan Türk ve Müslüman toplulukların haklarının korunması konusunda bir politika belirlemiş ve bu politikasını günümüzde de devam ettirmektedir. Türkiye, Birleşmiş Milletler ve NATO'nun Balkanlarda oluşturduğu barış gücü içerisinde yer almıştır ve bunun sonucu olarak işte Kosova'ya, Bosna Hersek'e, Arnavutluğa asker göndermiştir. Türkiye Boşnaklara yönelik saldırılar nedeniyle birçok uluslararası teşkilatta girişimlerde bulunmuştur ve Bosna Savaşı'nda Boşnak Müslümanlara en çok yardım eden, onların haklarını uluslararası alanda gündeme getiren, savunan, koruyan devletlerin başında Türkiye gelmiştir. Bu sadece Balkanlarla da sınırlı değildir. Genel itibariyle Türkiye bütün İslam toplumlarının öncülüğünü, sözcülüğünü üstlenen bir devlet durumundadır. Bu özelliği geçmişte vardı, günümüzde de devam ettirmektedir. 2008'de bağımsızlığını ilan eden Kosova var ki Kosova Yugoslavya'dan ayrılan en son topluluk ve onun bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Türkiye'nin en çok sorun yaşadığı Balkan ülkesi şüphesiz ki Yunanistan'dır. Yunanistan'la Kurtuluş Savaşı yıllarından başlayıp günümüze kadar devam eden birçok sorunu vardır. 1930'da yapılan Nüfus mübadelesi anlaşmasıyla Yunanistan'la Türkiye arasında bir barış dönemi başlamıştır. 1934'te kurulan Balkan Antantı, 1953'te Balkan Paktı kuruldu. Ama aşağı yukarı aynı ülkelerden oluşuyor. Aynı anlayış ve düşünce var. Ama bu süreçten itibaren 1954 yılında Türkiye ile Yunanistan arasında Kıbrıs sorunu ortaya çıktı. Ve Kıbrıs sorununa bağlı olarak Türkiye ile Yunanistan arasında Ege Denizi karasuları sorunu, Ege Denizi kıta sahanlığı sorunu, Ege Denizi hava sahanlığı sorunu, bu sorunların ortaya çıktığını görmekteyiz. Yine bu süreçte Batı Trakya'da yaşayan Türkler vardı ve Batı Trakya Türklerine karşı ne yaptılar? Yunanlılar baskı ve şiddet politikası uyguladılar. Batı Trakya Türklerini göçe zorladılar. Dediler ki bizde aslında Türk azınlık yok dediler. Türklere seçme ve seçilme, mecliste temsil edilme haklarını gasp etmeye çalıştılar. Seçilen Türk milletvekillerine ceza verdiler. Türklerin milletvekili seçip meclise göndermesini engelleyici önlemler aldılar. Ancak Türkiye ile Yunanistan arasında devam eden bu ilişkiler 1996 yılında Ege Denizi'nde Kardak krizine neden oldu ki neredeyse iki devlet savaşa tutuşacaktı. İki devlet arasında ilerleyen süreçte 1999 yılında Türkiye'de Marmara depremi yaşandı ki Allah bir daha o günleri göstermesin. Türkiye'nin gerçekten zor şartlar altında yaşadığı bir süreç oldu. Birçok insanımızı biz bu depremde kaybettik ve bu deprem süresince işte Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin biraz daha insancıl bir anlayışa büründüğünü görmekteyiz. Ve Yunanistan Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliğine Helsinki zirvesinde karşı çıkmamıştır. Ama genel itibariyle iki ülke arasındaki temel sorun Kıbrıs sorunu devam etmektedir. Kıbrıs'la ilgili de son gelinen nokta şudur. 2004 yılında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan diyor ki iki toplumun birlikte yönetildiği, iki toplumun da temsil edildiği bir Kıbrıs hükümeti kurulsun. Bunu Türkiye kabul etmiştir. Bunu her iki taraf, Rum kesimi ve Türk kesimi kendi halklarına referanduma götürmüşlerdir. Bu referandumda Türk tarafı çoğunluk itibariyle evet oyu kullanmış ama Rum tarafı bunu kabul etmemiştir. Rum tarafında referandum genel itibariyle, çoğunluk itibariyle hayır çıkmıştır. Türk tarafı evet çıkarken ve Kofi Annan planı da uygulanamamıştır ve şu anda süreç olarak nedir? Kıbrıs sorunu iki devlet arasında çözülmemiş bir sorun olarak devam etmektedir. Kıbrıs Rumları Avrupa Birliği'ne üye olmuşlardır ve Kıbrıs Rum kesiminin, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği'ne üye olması Türkiye açısından zor bir durumun da ortaya çıkmasına neden olmuştur. Çünkü zaten Yunanistan gerekli durumlarda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliğini veto edebiliyordu. Aynı durum Güney Kıbrıs Rum yönetimi için de geçerli olacaktır. Ve Türkiye'de buna karşılık olarak Güney Kıbrıs Rum kesiminin nedir? NATO'ya üye olmasına karşı çıkmaktadır. Kızılay'ın yurt dışı faaliyetleri. Kızılay nedir? Bir yardım kuruluşudur. Dünyada ön plana çıkan iki tane önemli yardım kuruluşu vardır. Bunlar da dinleriyle de özdeşleşmektedir. Ve özellikle 19. yüzyılda ulaşım iletişim imkanlarının artmasıyla bu kuruluşlara duyulan ihtiyaç da daha çok artmıştır. Bunlardan birisi işte nedir? Müslümanların kuruluşu olarak kabul edilen ve Müslümanların sembolü olan ayı sembol olarak kabul edilen Kızılay'dır. Bir diğeri de işte Hristiyan ülkelerinin yardımlaşma teşkilatı olarak ne vardır? Kızıl Haç vardır. Yani günümüzde Kızılay ve Kızıl Haç'ın ön plana çıkan iki büyük yardım kuruluşu olduğunu görmekteyiz. Kızılay gerek yurt içinde gerekse yurt dışında doğal afetlerde, sel, su baskını, deprem gibi olaylarda veya savaşlarda zor durumda kalan bütün insanlığın yardımına koşmaya çalışmaktadır. Ve genel itibariyle gıda, giyim, eğitim, sağlık yardımları götürmektedir. Yurt içinde olduğu gibi ülkemiz dışında da işte tsunami felaketinin yaşandığı Endonezya'ya, yine sel felaketinin yaşandığı Tayland ve Sri Lanka'ya, depremin yaşandığı Pakistan'a, iç savaşın yaşandığı Lübnan'a, yine iç savaştan çıkan Irak, yine savaşan Gürcistan kendi içlerinde bir kısım sıkıntıları vardı. Ve İslam dünyasının en çok zor durumda kalan toplumlarından birisi olan Filistinlilere Kızılay'ın gerekli yardımları götürmeye çalıştığını görmekteyiz. Türk ordusu ve dünya barışı. Türk ordusu dünyanın en büyük ordularından birisi. Türkiye güçlü bir orduya sahip olmak zorunda. Neden? Çünkü sahip olmuş olduğu coğrafya elde tutulması ve savunulması zor bir coğrafya. Onun için Türkiye kuruluşundan itibaren hep güçlü bir orduya sahip olmaya çalışmış ve bütçesinin önemli bir kısmını da savunmaya ayırmıştır.
Türkiye 1950-51 yılında Kore'ye asker gönderdi. Yeni Türk Devleti döneminde ilk defa yurt dışına asker gönderilmesi Kore Savaşı ile oldu. Ve Kore Savaşı sonrasında Türkiye NATO'ya üye oldu. NATO, ABD'nin öncülüğünde kurulan askeri bir teşkilattı. Aynı zamanda Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu devletlerinden birisi ve ne yapmıştır? Türkiye Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde dünyanın sorunlu bölgelerine, ya iç karışıklığın yaşandığı ya iç savaşın yaşandığı bölgelere Birleşmiş Milletler barış gücü içerisinde asker göndermiştir. İşte Somali'ye, Bosna Hersek, Arnavutluk, Kosova, Afganistan ve en son olarak Türkiye Lübnan'a asker göndermiş ve buralarda gönderdiğimiz askerler oradaki insanların gerek güvenliğini sağlama gerekse Türkiye ile ilişkilerini düzenleme fonksiyonunu üstlenmişlerdir. 1980'den sonra Türkiye'de meydana gelen siyasi gelişmeler. Bakınız sevgili öğrenciler, Türkiye'de 1960 darbesi yaşandı. 1971 muhtırası yaşandı. Ardından 12 Eylül 1980'de tekrar ihtilal oldu. Yani siyasi hayat kesintiye uğradı. Ve 1980'li yıllar Türkiye'nin çok sıkıntılı yıllarıydı. 12 Eylül 1980 ihtilaliyle <clears throat> askeri yönetim geldi. Ve bu askeri yönetim döneminde 1982 Anayasası ki genel itibarıyla özgürlükleri çok sınırlayan, kısıtlayan bir anayasaydı. Bu anayasa halk oylamasıyla kabul edildi. 1983 yılına gelindiğinde askeri yönetim artık sivil yönetime geçme kararı aldı ve siyasi partilerin kurulması iznini verdi. 12 Eylül öncesinin siyasi partilerini kapattı. O partinin liderlerine ve siyasetçilerine siyaset yasağı getirdi. 1983 yılında yeni partilerin kurulmasına izin verilince 3 tane önemli parti kuruldu ve ön plana çıktı. Bunlardan birisi Turgut Özal tarafından kurulan Anavatan Partisi'ydi. Bir diğeri Milliyetçi Demokrasi Partisi'ydi. Bir diğeri de Halkçı Parti'ydi. Ve 1983 yılında ilk defa ihtilal sonrasında genel seçimler yapıldı. Ve yapılan bu seçimlerde en yüksek oy alan, en çok milletvekili çıkaran parti Anavatan Partisi oldu ve Anavatan Partisi iktidara geldi. Turgut Özal da oldu.
1987 yılına gelindiğinde Türkiye'de referandum yapıldı. Ne ile ilgiliydi bu referandum? İşte 12 Eylül'ün getirmiş olduğu siyasi yasakların kalkıp kalkmaması ile ilgiliydi. Ve halkın çoğunluğu bu yasakların kalkmasını istedi ve 1987 yılında yapılan bu referandumla yasaklar kalktı. Ve 1987 yılında seçimler yapıldı. 87 seçimlerini yine Anavatan Partisi kazandı. 1989 yılına gelindiğinde Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı süresi sona erdi. Kenan Evren 1982 Anayasasıyla birlikte Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymuş ve 82 Anayasası oylanırken Kenan Evren'in de Cumhurbaşkanlığı onaylanmıştı. Ve 82 Anayasasına göre Cumhurbaşkanı 7 yıllığına seçilirdi. 89 yılına geldiğinde Kenan Evren'in süresi bitti ve Başbakan Turgut Özal Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Cumhurbaşkanı seçildi. Ve bazı yönleriyle Celal Bayar'ı hariç tutacak olursak yeni Türk Devleti döneminin ilk sivil Cumhurbaşkanı Turgut Özal oldu. 1991 yılında seçimler yapıldı. 91 seçimlerini Anavatan Partisi kaybetti. Süleyman Demirel'in başında bulunduğu Doğru Yol Partisi ile Erdal İnönü'nün SODEP Partisi seçimlerde başarılı oldular. Koalisyon hükümeti kurdular. Süleyman Demirel başbakan oldu. Ve 1993 yılında Turgut Özal aniden vefat etti. Turgut Özal'ın vefatı üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Süleyman Demirel'i Cumhurbaşkanı seçti. Ve bu süreçte Süleyman Demirel Cumhurbaşkanlığına çıkarken yerine Tansu Çiller'i bıraktı ve Tansu Çiller de Türkiye'nin ilk ve tek kadın başbakanı olma özelliğine sahip oldu. Ve 1995 yılından 2001 yılına kadar Türkiye'de tek başına iktidara giren siyasi parti olmadı. Daha doğrusu 1991 yılından 2002 seçimlerine kadar, 3 Kasım 2002 seçimlerine kadar yaklaşık 11 yıllık süreçte Türkiye'de tek parti iktidarı olmadı. Hep koalisyon hükümetleri kuruldu. Ama koalisyon hükümetleri politika, anlayış, düşünce açısından birbirleriyle çok uzaktılar. Onun için uyumlu koalisyonlar da kurulamadı ve 1991'den 2002 yılına kadar geçen süreçte ki bu süreçte bir de 28 Şubat süreci denilen bir süreç eklendi ve genel itibariyle Türkiye'de siyasi istikrar sağlanamadı. Siyasi istikrar sağlanamadığı için ekonomik gelişmişlik seviyesi de istenilen seviyeye ulaşamadı. Ve Bu süreçte 2003 Kasım 2002'de yeni seçimler yapıldı. 2002 seçimleriyle Adalet ve Kalkınma Partisi birinci parti olarak iktidara geldi ve bu parti 2007 yılında yapılan seçimlerde yine başarılı oldu. İkinci defa iktidara geldi. 2011 seçimlerinde yine oylarını artırarak tekrar iktidara gelmeyi başardı ve tek parti iktidarı dönemi başladı ve bu durum Türkiye'de genel olarak nedir? Siyasi bir istikrarın sağlanmasına ortam oluşturmuş ve bu süreçte Avrupa Birliği'ne üyelik için yeniden görüşmeler başlamış, ulusal program hazırlanmış ve Avrupa Birliği'nin istediği işte uyum yasaları denilen yasaların çıkarılmasına çalışılmış ama bunda da kesin sonuca ulaşılamamıştır. Türkiye'de siyasal alandaki en önemli gelişmelerden birisi de yine 2007 yılında Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilmesi olmuştur. Bu süreçte 2000 yılında Demirel'in Cumhurbaşkanlığı süresi sona erdi. 82 Anayasasına göre Cumhurbaşkanı meclis tarafından seçilir ve 7 yıllığına bir kere seçilir. İşte 93'ten 2000 yılına kadar Süleyman Demirel Cumhurbaşkanlığı yaptı. 2000'den 2007 yılına kadar Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı oldu. 2007 yılında ise Abdullah Gül Cumhurbaşkanlığına adaylığını koydu. Fakat o dönemde siyasi nedenlerden dolayı meclis tarafından Cumhurbaşkanlığının seçilme imkanı ortadan kalkınca iktidar partisi erken seçim kararı almış ve yapılan seçim sonrasında yine iktidar partisi Adalet ve Kalkınma Partisi birinci parti olmayı başarmış. Abdullah Gül de meclis tarafından Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Ama aynı yıl yapılan referandumla artık anayasa değişmiş ve Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi ve 5 yıllığına seçilmesi, aynı kişinin ikinci defa aday olabilmesi ve Cumhurbaşkanı olabilmesine imkan sağlanmıştır.